2 saatlik yoldan geliyorum. Gelin kaynananın biri bir köşede, biri bir köşede. En son öğlen resim attıklarında biri bir köşede, biri bir köşede Müge Anlı'yı izliyorlardı. Sonra beni izliyorlardı. Maşallah, sübhanallah.
Ama hayalim
Ben de trafikte oydu buydu derken benim bırkım kopmuş. Ha.
de gerçek oldu.
Evet, hayalin de köşede akşama kadar oturmak. Onu da alıştırdın kendine.
Bak o da küçüğün yeri.
Ha. Diğer <laughs> koltukta Işıl'a ayırdılar.
Ya üç koltuk onun için yaptırdım.
Kerem'le benim vay halimize. Vay vay vay. Ey, ey, ey.
Bak onun için yaptırdım ikili koltuk.
Rahat etmek isteyen Ümran Hanım'a gelin olsun da. Onun için geçerli değil o.
Gelin valla.
Bizim onun yapacak daha bir sürü işimiz var. Ey.
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ne dedim bir daha söyle. Gamze sabah bana mesaj attı ki çamaşırları makineye atayım dedi. Ben dedim ki yok atma dedim. Ondan önce ben bir elden geçireceğim beyaz olduğu için dedim. Evi komple süpürmüş. Ondan sonra dedim ki sen dedim silme, ben akşam gelince detaylı sileceğim dedim. Yorulma dedim bak. Sana kıyamadım ben.
Hı hı. Akşam biraz önce geldi ne dedi?
Ne dedim?
Oradan oraya oturmuş, buradan buraya oturmuş.
Orası ayrı. Onu geç. Battaniye atmış makineye. Battaniyeyi bir çıkardı makineden. <laughs> Kaşınma bak. Yumuşatıcı koymamış makineye. Niye koymadın diyorum, demedim ki diyor. Dedim ki yeryüzünde hani çamaşır yıkanınca yumuşatıcı konulduğu bilinir ama öyle küçük detaylar takılma aşkım, sen yorulma, ben hallediyorum. Ben nişanlımı çalıştırmam. Biz buraya vakit geçirmeye geldik. Bak dün gittik gezdik. Şimdi benim işim 10 dakika 15 dakika sildim süpürdüm. Tekrar çayımızı içeceğiz ya. Evin işi de bekliyor. Şey söylesene desene eve. <laughs>
Hayır.
Niye ayırmış?
Ben seni onaylamıyorum.
Evet, bu odanın dip köşe temizliği bitti. Şu yatak örtüsünde bir eğrilik var, gözüme takılıyor, onu değiştireceğim. Hanımlar biliyorsunuz ki evin bütün halıları püskül halıdan. Yolluk olsun, büyük halı olsun, ölçülü olsun, ölçüsüz olsun. Annem, yengem, nesli, kolu komşu kim varsa hepimiz püskül halıdan aldık. Püskül halıda sadece böyle göbek halılar yok. Bakın böyle farklı farklı halılar da var. Ve bunların ölçülü olanları var, özel ölçü olanları var. Yurt dışından da sipariş verebiliyorsunuz. Halı modellerinde bazıları standart, bazıları ölçüye göre yapılıyor. Kaliteli, rahatlıkla yıkayabilirsiniz, silkeleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde kopma yapmıyor. Ve farklı farklı halılar da var. Ben biraz klasik sevdiğim için size göstermek şöyle spor tarzı halılardan da istedim. Siteye girip istediğiniz şekilde, biçimde, desende halı sipariş verebilirsiniz. Özellikle yurt dışından çok rahat bir şekilde efendim paketledikleri için sipariş verebilirsiniz. Güle güle kullanın.
Hüzünleri yine sevmeli, yine beklerim. Beni kendinden vazgeçer gibi düşen aklıma bomboş gidişlerim, bilemem manasını hüzünleri. Yine sevmeli, yine beklerim. Beni kendinden vazgeçer gibi.